Herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla beraberiz. 4 dakika geç kaldık. Ben zamanda başlamaya özen gösteriyorum ama teknik bir arıza oldu. Benim internetimden kaynaklanan bir sıkıntı oldu. Bir de tabii gündem çok yoğun. Gökhan Zan meselesi var. Gündemin en sıcak başlıklarından biri. Dolayısıyla birkaç dakika geç kaldık. Kusura bakmayın. Ne konuşacağız bu akşam? Ankara'nın sigortası Mansur Yavaş'tır. Bu konuda çok netiz. Neden? Başkent trafiğin içinde olanlar adeta böyle dukalıklarını ilan ettiler. Yıllardır Ankara'da. Melih Gökçek parsel parsel başkentiydi. Soylu ailesinin içinde olduğu teşkilat ki Ayhan Bora Kaplan'a uzanan mesele Ankara'yı parsellemekle kalmadı, Teksas'a çevirdi ve büyük servetiyle tartışılan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Turgut Altınok da Keçiören'de sanki ayrı bir cumhuriyet ilan etmiş gibi paralı, mülke dayalı bir cumhuriyet olduğu da bir tarafından anlaşılıyor ve bu cumhuriyeti korumak için Keçiören Emniyeti'nin iç işlerine bile müdahale ettiğini anlatacağız. Ülkücü gelenekten gelmesi paramiliter bir çark kurmasını da sağladı kendisinin. Ayak takımına büfe verdi, koruma aldı. Farklı bir güç oluşturdu. A takımı olarak bilinen ekip Keçiören'in kılcal damarlarına kadar sızdı. İşte bu nedenlerden dolayı CHP'li Belediye Başkanı Mansur Yavaş Ankara'nın teminatı ve sigortasıdır. Yine ilk kez duyacağınız olayları anlatacağım. Çarpıcı olayları anlatacağım. Bu arada bugün 14. Olağan Kongresi'ni gerçekleştirdi MHP. MHP'de de önemli gelişmeler yaşanıyor. Bakmayın tabii ki kongreyi Bahçeli kazanacaktı ama perde arkasında ilginç durumlar var. Kısaca bunlara da değineceğiz. Ve yayına başlamadan önce o klasik hatırlatmayı bir kere daha yapmak istiyorum. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Elbette videoları beğenseniz de ne kadar iyi olur. Evet, önce MHP ile başlayacağız. Bugün 14. Olağan Kongresi'ni gerçekleştirdi MHP. MHP'de önemli gelişmeler yaşanıyor. Herkes biliyor ki bu MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin son dönemi, siyasi gelişmeler ve sağlık nedenlerinin bu son dönemi kısaltması bile mümkün görünüyor. MHP liderinin Erdoğan'la ilgili sözleri çarpıcıydı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 14. olan Büyük Kurultayı'nda MHP Genel Başkanı şöyle konuştu. Benim final seçimim diyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum dedi ve Ayrılamazsın, Türk milletini yalnız bırakamazsın ifadelerini kullandı. Cumhur İttifakı olarak da yanındayız. Tabii siz yanındasınız da Erdoğan sizin ne kadar yanınızda, bunu seçimden sonra net olarak göreceğiz. Bu ifadelerin ittifakın dağılmamasına yönelik bir mesaj olduğu herkes tarafından malum. Bunu tartışmak gerekiyor. Bahçeli AKP ve MHP'yi bir arada tutmak istiyor. İttifakta çatlaklar ve dağınıklıklar olduğunu da biliyoruz. Ancak MHP'nin kendi içinde de çatlaklar ve dağınıklıklar olduğunu da görüyoruz. Bunun çok önemli nedenlerinden biri de daha doğrusu bu nedenleri böyle devasa bir boyuta getiren nedenlerden biri de Sinan Ateş dosyası. Sinan Ateş dosyası bu dağınıklık ve çatlakları perçinledi. Sinan Ateş'in geçen hafta üzüntüye daha fazla dayanamayan babası Musa Ateş'in yaşamını yitirmesi de tüm bu olan bitenin üzerine böyle duygusal manada bir tuz biber ekti. Bugün belli sinyallerin ortaya çıkacağı belliydi, öyle de oldu. Bakın ne oldu? MHP Merkez Yönetim Kurulu'na 43 yeni isim girdi. MYK'daki 32 isim yerini korudu ama kritik bir isim vardı. Sinan Ateş dosyasında da adı geçiyordu. Kimdi o? Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım. Yönetime giremedi kendisi. Anlaşıldığı kadarıyla MHP içerisinde bazı gruplar var ve bunlar birbirlerine karşı gardlarını da almış durumdalar. Yine Sinan Ateş dosyası ile ilişkileri dillendirilen teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'a karşı klik içinde yer alan, karşı olan bir klik içinde yer alanların sayısı da bir hayli fazla. Bunu pek çok kişi MHP içerisinden de siyaseti izleyen kişiler de teyit ediyorlar. Aslında MHP'nin yakın geleceği ve rotası bu kurultayla değil, seçim sonrası ve seçim sonrası yoğunlaşılacak, bildiğimiz ve anladığımız kadarıyla yoğunlaşılacak Sinan Ateş dosyası ve AKP ile yaşanacak siyasi gelişmeler sonrasında belirlenecek. Bahçeli sonrası ne olacak? Tartışmaları ve çatışmaları bu süreçte görüyoruz ki hız kazandıracak gelişmeler de ortaya çıkacak. Evet, gelelim Ankara'ya. Bir Ankara'dan bir başka Ankara'yı. Ankara'yı parselleyenlere, Ankara abileri ve A takımı gibi paramiliter güç gruplarına, Melih Gökçek'e, Ayhan Bora Kaplan'a, Soylu ailesine bunları anlatacağız ve ilginç bir biçimde bunların arasındaki bağlara değineceğiz. Kimin eli, kimin cebinde o bile belli değil artık. Bunları ifade edeceğiz.
Aslında Türkiye'nin nedenli kanunsuz bir yere dönüştüğü, ne kadar kanunsuz bir yer olduğu konusundaki en önemli ipucunu Türkiye'nin kalbi sayılan Ankara ve onun yakın geçmişi ele veriyor net olarak. Belli noktalar ile birbirine bağlanan ve çakışan 3 olay iyi bir özet çıkarmamızı sağlayabilir. Dediğim gibi çakışan ve birbirine bağlanan 3 olay bizim iyi bir özet çıkarmamızı sağlayabilir. Ankara'da işler nasıl yürüdü, nasıl dönüştü? İlk örneği Melih Gökçek zamanından vererek anlatmaya başlayalım. Aslında bir cinayet anlatacağız şimdilik. Ve bu cinayetin belli noktalarda Ayhan Bora Kaplan meselesine uzanacak. Aslında aylar önce söylemiştik. Ayhan Bora Kaplan Esenboğa Havalimanı'nda Türkiye'yi terk etmeye hazırlanırken gözaltına alındığında anlık olarak da çarpıcı bilgiler paylaşmıştık. Bu operasyon nasıl yapıldı, kim tarafından yapıldı, neden bu kadar sert olduğu konusunda bir takım noktaları sizlerle buluşturmuştuk. Şimdi bulmacayı devam ettirelim. Yani bulmacanın parçalarını yerlerine koyalım, tamamlayalım. Devam ettirmek bir yana tamamlayalım. Şimdi Melih Gökçek'in sağ kolu İmar Komisyon Başkanı Nadir Koç'tu. Önemli bir isim. Bu şahıs yeterli donanıma sahip değildi ama AKP iktidarıyla böyle donanım, liyakat falan gibi şeyler aranmıyor. Başka şeyler aranıyor. İşte Nadir Koç'ta da o başka şeyler vardı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki bütün kirli işler ondan soruluyordu. Hem Melih Gökçek'in sağ kolu hem bütün kirli işler ondan soruluyor. Anakent Belediye Meclisi İmar Komisyonu Başkanı Nadir Koç hakkında silahlı suç örgütü kurmak ve yönetmek suçlamasıyla da dava açılmıştı. Ama Melih Gökçek çok oralı olmamıştı bu noktalarda. Neydi o dosyanın? Davanın içeriği adam öldürmeye teşebbüs ve yağma gibi maddeler vardı. Koç'un, bu maddelerden suçlanan Koç'un 118 yıla kadar hapsi isteniyordu. İddianamede Koç'un yanı sıra böyle başkentin yeraltı dünyasının ünlü isimleri de vardı. Mesela Nihat Dal vardı, mesela Erdal Şimşek vardı. Onlarla birlikte 53 sanık bu dava dosyasının içine girmişti. Suç örgütünün Ağrı'dan kiralık katil getirdiği iddianamede anlatılmıştı. Telefon görüşmelerinde de şüphelilerin silahtan kuzu olarak bahsettiği tespit edilmişti. Şimdi bunu böyle bir kenara koyalım ve 2014'te Ankara'da yapılan bir operasyona gidelim. Ankara'da yani burada hani biraz Koç'un kimliğini, hangi işler içerisinde olduğunu, Melih Gökçek'le nasıl bir yol izlediğini anlatmak için bu iddianameden örnekler verdim ama şimdi 2014'te başka bir olaya gideceğiz. Evet, bir operasyon yapılıyor Ankara'da 2014 Ağustos ayı olması lazım. Kabadayı Bülent Aramaz Ankara'da Bu operasyonda öldürülüyor. Kendisi yeraltı dünyasının tanınmış isimlerinden Öksüz Ahmet lakaplı Ahmet Aramaz'ın yeğeni. Neden öldürülüyor? Ankara Altındağ'daki güç savaşlarının bir sonucu olarak. Yani o parsel parsel meselelerinin bir sonucu, pay kavgası olarak. Yani olayın özet fikri, ana fikri bu. Çünkü bu ölümü bu olaylar buraya getiriyor. Evet, polis tarafından öldürülüyor. Son final sahnesi. Birçok suçtan sabıkası bulunuyordu Bülent Aramaz'ın. 40 yılda yargılanıyordu. Firardaydı. Emniyet Dikmen'de oturan yabancı uyruklu bir kadın arkadaşı olan Elena Irikovic olması gerekiyor. Evinde olduğunu belirledi. Sivil polisleri fark etti bu arada binadan çıktığında Aramaz. Yanındaki kadın arkadaşı ve bir adamıyla birlikte silahlarıyla dışarı çıktılar ve kaçmak istediler. Polisin dur ihtarına da ateşle karşılık verdiler. Çatışmaya girdiler. Adamı yaralandı, yanındaki kadın arkadaşı yaralandı ve 3 polis yaralandı. Şimdi göğsünden ve vücudundan yaralanmıştı Bülent Aramaz. Buraya isabet etmişti kurşunlar çünkü ağır yaralı olarak Gazi Hastanesi'ne kaldırıldı. Duran kalbi tekrar çalıştırıldı ama kurtulamadı. Şimdi Merkez Medya 2014'ün Ağustos ayında öldürülen Bülent Aramaz haberini böyle görüyor. Ama olayın perde arkasında dikkat çeken başka ayrıntılar var. Bülent Aramaz firardayken Altındağ'daki o söylediğimiz güç savaşları ve rant kavgaları çerçevesinde pek çok kişiyi tehdit ediyordu. Fakat bu tehdit ettiği kişiler arasında ilginç isimler de vardı. Kimdi? Biri Melih Gökçek'ti, biri de Nadir Koç'tu. Melih Gökçek'in sağ kolu. Nadir Koç'un benzinliğine saldırmıştı ve ateş açarak gözdağı vermişti. Para istiyordu bu rant ilişkileri kapsamında. Melih Gökçek'ten 5 milyon, Nadir Koç'tansa 2 milyon dolar istiyordu. Bu parayı verecekler yoksa onları öldürürüm diyordu. Nadir Koç aracılar koydu ama Bülent Aramaz bunu kabul etmedi. İlla ki parayı istiyordu. 250 bin dolar gönderdi. Gerisini de göndereceğini söyledi. Tam böyle anlaşmalar sürerken tekrar Bülent Aramaz bundan vazgeçti ve Melih Gökçek'in diğer oğlu Ahmet Gökçek'in arabasını kurşunlattı. Bunun üzerine Melih Gökçek ve Nadir Koç bir toplantı yaptılar. Toplantının nerede olduğunu bilmiyoruz. Fakat Toplantıda şöyle bir durum ortaya çıktı. Gökçek Koç'a bu bilanço sorunu nasıl çözülecek? Bu bilanço sorununu nasıl çözeriz diye sordu. Nadir Koç da o dönem organize şube müdür yardımcısını çağırıp onunla konuşacağını söyledi. Şimdi bunu da böyle bir cebimizde bırakalım. Bülent Aramaz'a Ankara Emniyet tarafından operasyon yapıldı. Yakalandı. Aslında ne silah çektiği ne kaçma girişiminde bulunduğu iddia ediliyordu. Bunlar da önemli iddialardı. Olay akışında başka tuhaflıklar da vardı. Operasyonu yapan ve Aramaz'ı vuran polis ambulansı ısrarla aramamıştı. Ambulans geldikten sonra da müdahale yapılması engellendi. Dolayısıyla kan kaybı, işte birçok kurşunun vücuda girmesi nedeniyle Ankara'daki Gazi Hastanesi'nde de kalbi çalıştırılsa da yaşatılamadı. Bir virgül daha koyalım ve bu karmaşık durumlara devam edelim. Melih Gökçek'in sağ kolu Ayhan Bora Kaplan'la temasta mıydı? Teması var mı? Hiç olmaz olur mu? Vardı tabii ki. Şimdi bunu da nereden öğreniyoruz? Bunu da Ayhan Bora Kaplan dosyasına giren gizli tanıklardan birinin böyle isim harflerle ve sayılarla kodlanmış gizli tanıklardan birinin anlattığı çarpıcı ifadelerden. Olay Ayhan Bora Kaplan'ın sahibi olduğu Günay Restoran var ya, yani Ankara'daki bütün gece kulüplerini ele geçirmişti Ayhan Bora Kaplan yani. İşte bu olayda Günay Restoran alınmasına ilişkin bir olay. Şöyle anlatıyor gizli tanık. 2016-2017 yılları arasında Ayhan Bora Kaplan isimli şahıs Büyükşehir Belediyesi'nde İmar Komisyonu Başkanı olan Nadir Koç isimli şahsın yanına gider ve bu şahıstan İncek bölgesinde yer ister diyor. Koç belirli yerler gösterir. Ayhan Bora Kaplan'a yer gösteriliyor yani. Denir ki buralardan birini beğen, hangisini istiyorsan sana böyle önce kiralama sistemiyle verelim. Sonra da ihaleye çıkaralım. Bu ihaleye de sen gir <clears throat> ve satın almanı sağlayalım diyorlar. Kaplan da bunun üzerine şu an Günay Restoranı'nın bulunduğu yeri beğeniyor ve kiralıyor. Daha sonra da buraya o zamanın parasıyla 3-4 milyon lira yatırım yapıyor. Günay Restoran'ın inşaatına da başlıyor. Şimdi aradan bir süre geçiyor ama söz verildiği gibi burası satışa çıkarılmıyor belediyeden. O dönemde belediye içinde karışıklıklar var. Melih Gökçek görevden alınmak üzere ve Ayhan Bora Kaplan Nadir Koç'u bir gece yarısı evinden çağırarak şunları söylüyor. Senin diyor sözüne inanarak ben bütün paramla buraya yatırım yaptım. Sen bu arsayı satışa çıkaramadın. Dolayısıyla sen bana burada bir bedel ödemek durumundasın. Yani bunun bir açıklamasını yapmak durumundasın. Ben burada çok para kaybettim. Bunu çözmek durumundasın. Koç da diyor ki, Nadir Koç da bu konuyu araştıracağım diyor. Melih Gökçek'in görevden alınması gibi bir durum ortada yok diyor. Bu durum çözülecek diyor. Ama bir süre sonra Melih Gökçek görevden alınıyor. Kim tarafından? Erdoğan tarafından. Yani metal yorgunluğu deniyor ve görevden alınıyor. Kaplan buna öfkeleniyor. Anladığımız kadarıyla tutanaklara geçen ifadelerden buranın satışa çıkarılması için belediye tarafından Nadir Koç'u tehdit ederek bir ay süre veriyor. Bir ay geçiyor aradan. Hala satışa çıkarılmıyor. Ayhan Bora Kaplan en yakın adamı <clears throat> Fethi Koyuncu'yu arıyor. Nadir Koç'un en yakın adamı olan Baha Cengiz'i bulup vurmasını talimat veriyor. <clears throat> Ama Nadir Koç'a yakınlığıyla bilinen bir başka kişi var. Fevzi A diye bir kişi var. Ayhan Bora Kaplan'a telefon açıyor. Bir süre daha müsaade et diyor. Bu işi diyor kesinlikle çözeceğiz diyor. Kaplan da yine yakın adam Fethi Koyuncu'yu arayarak bu talimattan vazgeçiyor. Şimdilik vazgeçiyor, benden haber bekle diyor. Daha sonrasında burası Büyükşehir Belediyesi tarafından ihaleye çıkıyor. İhaleye girmek için O, C, Y ve B, K buraya gidiyorlar. O tarihlerde diyor ki gizli tanık miktarını bilmediğimiz bir paraya satın aldılar. Satın alan şahıs O, C, Y'ydi. Buranın parası da Ayhan Bora Kaplan'a o dönem yakın olan iş adamlarından parça parça alınarak ödendi. Toplanarak yani. Şimdi gelelim tam da buralarda çakışan bir başka noktaya. Bülent Aramaz'ı vuran polis ile Nadir Koç yüksek bir paraya anlaştılar mı, anlaşmadılar mı? Burası bir şaibe. Bilmiyoruz yani. Neden böyle oldu? Neden hemen bir biçimde silahlar çekildi ve sert müdahaleyle bir kişi Ankara'nın ortasında öldürüldü? Şimdi bu soruyu da aklımızda tutalım ve Ayhan Bora Kaplan'a sert operasyonu yapıldı. O akşam üstüne dönelim. Kaplan anladığımız kadarıyla en ufak bir hareket yapsa vurulacaktı. Tıpkı Bülent Aramaz gibi. Bunu anladığı için hiç direnmedi. Acaba bir vurulma durumu olsa bu görüntüler servis edilmişti basına. Basına servis edilecek miydi? Sorular biri bu.
Neden bu soru önemli? Çünkü burası kameraların olmadığı kör bir noktaydı. Şimdi ise en kritik noktaya gelelim. Ayhan Bora Kaplan yapan polis ki Nadir Koç'un Gökçek'e o dönem organize şube müdür yardımcısı diye çağırıp onunla konuşacağım dediği aynı Murat Çelik. Aramaz'a operasyon yapıp öldüren, ambulansı engelleyen kişi ne tesadüf ki Ayhan Bora Kaplan'a da operasyonda o var. Bu sert operasyonda. Çok tuhaf. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Yani buralardan hep bunu anlıyoruz. Ayhan Bora Kaplan'ın eli dolaylı pazarlıklar yerine artık Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda daha fazla zaman geçirdiği iddia edilen Sadık Soylu ile tanışınca da rahatlıyor. Yani artık hani oralardan bana yer gösterin filan durumları ortadan kalkıyor. Çünkü neden? Sadık Soylu var, Sadık Soylu abisi var ve Sadık Soylu abisi açıyor. Çünkü rant konusunda, çevre ve şehircilik konusunda en çok kullanılan, en çok kullanışa müsait ve bürokratlarla en çok içli dışlı olan kişi. Ama ne oldu? Sonuçta bu ekip de tasfiye edildi. Yani Melih Gökçek bir tasfiye, ardından Ayhan Bora Kaplan Soylu ilişkileri tasfiye. Orada biliyorsunuz polisler var, savcılar var, kimler yok ki ama tasfiye oldular. Şimdi AKP ne yapmak istiyor biliyor musunuz? Ankara'da Turgut Altınok'la bembeyaz bir sayfa açmak istiyor. Ama bu beyaz sayfadaki mal varlığı çok dikkat çekici. Yani 2 gündür biliyorsunuz ki bunu tartışıyoruz. Altınok önce hani bu sayfaları böyle yayınlamak istemedi. Fakat artık eli sıkıştı. Çünkü herkes mal varlığı bildirimi yaptı. Önce ne demişti biliyorsunuz? Mülk Allah'ındır demişti. Şimdi anlaşılan tuhaf da bir durum var. O ki yani Rabbim Ankara dışına hiç çıkmamış. Hep böyle Ankara ile ilgilenmiş ve ne tuhaftır ki Ankara'yı parsellemekle ilgilenmiş yani. Hani mülk onun olduğu için, mülkün onun olduğu söylendiği için bu ifadeleri kullanıyorum. Zira AKP Ankara Belediye Başkanı adayı Turgut Altınok'un mal beyanında bulunmasıyla hani ironi bir tarafa pek çok şey ortaya döküldü. Ne çıktı? Kagir evler çıktı. Kagir ya da kergir evler çıktı. Apartmanlar çıktı her yerde. Yani kat kat bloklar çıktı. Ama en önemlisi Altınok'un tarlaları çıktı. Şimdi tarla deniyor ya, tarlaya bakacağız. Tarlanın ne olduğuna belediye başkanlığı meselesiyle örtüştürerek bakacağız.
Tarlalardan birini 4 milyon 943 bin metrekare büyüklüğünde olduğu anlaşıldı. Şimdi Altınok'un tarlasının yine basında 2 gündür tartıştığımız şey metrekare olarak Avrupa'daki Monaco ve özerk Vatikan'dan daha büyük olması. Yani Altınok'un Ankara'daki tarlası Avrupa'daki iki ülkeden daha büyük. Bu da tabii çok dikkat çekici. Şöyle de hesap edebiliriz. Yani ne kadar büyük olduğunu böyle zengin muhitlerden, zengin parsellerden de hesap edebiliriz. Mesela İstanbul'da Acarkent'in büyüklüğüne bakalım. 650 dönüm. Şimdi Acarkent'e girdiğiniz zaman böyle git git bitmez. Arazinin ucu bucağı evlerden görünmez. Demek ki yani bunun çok çok üstünde bir yer. Buraya Altınok'un arazisine on binlerce ev sığar. Bu tarlaları böyle domates, biber ekilen tarlalar olarak filan düşünmeyin. Neden böyle düşünmeyin? Çünkü buralar imara açılacak bölgeler. Yakında imara açılacak yerleri kim iyi bilir? Tabii ki belediye başkanları iyi bilir. Bu kadar servet babadan kalır mı kalmaz mı bilmiyoruz. Ama imara açılacak arazileri kestirebilmek bir babadan çok belediye başkanı oğlun işi olması çerçevesinde daha akla yatkın. Tabii Altınok'un Keçiören'deki ilişkilerini incelediğimizde de bunun daha mantıklı olduğunu görüyoruz. Yani ilişkiler ve parsel mevzularından dolayı bu servetin yapılabilmiş olması babadan kalmasından çok daha mantıklı bir noktada bize cevap veriyor. Turgut Altınok Ankara Keçiören'de ayrı bir cumhuriyet kurmuş. Keçiören Emniyeti de avucunun içinde, ülkücü geçmişi belediye faaliyetlerinin dışına çıkmasına da olanak vermiş. Bu konuda profesyonel. Zira ayak takımı ile böyle bir kazan kazan ilişkisi içerisine de girdiğine dair somut ibareler var. Ülkücü tandanslı kişilere büfe ver. Onlardan da bir ekip kur. Yani böylece gücü pekiştir. O dediğimiz kazan kazan ilişkisi. Ankara'da Keçiören'le özdeşleşti Altınok yıllardır. 1994 yerel seçimlerinde Alparslan Türkeş'in isteği üzerine oradan aday olmuştu ve Keçiören belediye başkanı seçilmişti.
Bu dönemden itibaren de aslında Ankara'da, bilhassa Ankara'da geniş kesimlerce tanınması da sağlanmıştı. Altınok Keçiören'de uzun yıllar kimilerine göre ahlak polisliği denilen, kimilerine göre böyle gayri resmi belediye yapılanması olarak nitelendirilen şiddet ve darp olaylarıyla gündemden düşmeyen A Takımı isimli bir grupla anıldı. Şimdi bu yapılanmanın bir takım saldırıların sorumlusu olduğu da öne sürüldü. Nedir? Mesela içki içenlere yönelik darp Keçiören'de. Sevgiliyle el ele gezenlere dayak. Aynı semtte ve ahlak bekçiliğinden. Tabii ki sol görüşlü kişilere ve sol görüşlü öğrencilere ve Alevilerin yoğun yaşadığı semtlerdeki kişilere şiddet olayları bu A takımının anıldığı olaylar ve belediye ile ilişkili dendi yıllardır. Altınok iddiaları reddetti. A takımının 1995 yılında Keçiören Ovacık Mahallesi'nde yaşanan bir gerginlikte sol görüşlü bir öğrenci Erdal Yıldırım'ın vurularak öldürülmesinden de sorumlu olduğu ileri sürülmüştü. Bu çeşit olaylar şimdi. Yani bir parselleme faaliyeti var. Bunu hani gönül gözümüzle görmemiz mümkün. Fiziken somutlaştıramasak da yani ne diyebileceğiz ki babadan kalma diyor, eşimin üzerine diyor. Önce hani bunları görmezden gelmek istiyor ama sonra bunlar ortaya çıkıyor. Şimdi burada çok denilebilecek bir şey yok. Belki ama Türkiye'deki bilhassa AKP ile ilgili gelişen belediyecilik sistemi kapsamında üzerine bir şeyler söylenebilir. Evet, Türkiye'de vurgun, şiddet olayları, servet ve şaibe denilince maalesef AKP belediyeciliği akla geliyor. Ankara iç içe geçmiş karma karışık ilişkilerle yıllardır revaçta. İşte bu nedenle Ankara'da Mansur Yavaş'ın da tek geçilmesi gerekiyor. Çünkü gördüğümüz kadarıyla, anladığımız kadarıyla servet beyanıyla Mansur Yavaş Ankara'ya hizmet etti ve Ankaralılar tarafından sevildi. Çünkü dürüst bir biçimde bu yolu yürümüştü. Geçtiğimiz günlerde, evet, programı bitirelim. Bir bilgiyle bitirelim. Geçtiğimiz günlerde bir söz vermiştik. Demiştik ki hani çeşitli projelerle, farklı projelerle Türkiye'yi anlatan, Türkiye'nin belli dönemlerine damga vuran projelerle karşınızda olacağız. Bu aynı zamanda bir arşiv çalışması. Tek tek bölümler halinde anlatacağız. Bu bölümlerin içerisinde çeşitli kişiler ve onların çerçevesinde Türkiye'nin nasıl değiştiği anlatılacak.
Evet, şimdi yavaş yavaş o böyle müjdeyi yerine getirme zamanı. Bu hafta içerisinde ilk belgeselimizle buluşacaksınız. Kısa bir teaserla bitirelim dilerseniz. İyi akşamlar dilerim.